Bunlarla ilgili akıştan gelen bazı şeyleri, kodlamaları sileceğim. Silmeyi talep edeceğim. Siz bana evet dediğinizde silinecek. Yeni kodlar yükleyeceğiz onun yerine. O yeni kodlar da yüklenecek. Hatta bununla ilgili de bir şey yapacağız şimdi. Test yapacağız. Kas testi. Bilinçaltımızdaki kodları biz kas testiyle tespit edebiliyoruz. Mesela ben şimdi sana ilişkiyle ilgili bir soru soracağım bilinçli olarak. Sonra bilinçaltına soracağım. Bakalım iki cevap birbiriyle eşleşiyor mu? Önce şimdi bilinçaltındaki bir koda bakalım. Ne istiyoruz? Güzel, mucizevi bir ilişki istiyoruz, değil mi? Gözlerini kapat, ellerin yanda, dizler gergin. Soralım bakalım. İlişki yaşamaya izinliyim. Tamam, şöyle yapalım. Önce evet hayır diye soralım. Gözlerini kapat. Kapat bakalım bedenin öne mi gidiyor arkaya mı? Evet de. Evet. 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 Şu an kas testi çalışmıyor. Şöyle yapalım. Gözlerini kapat. Ben şimdi bir teta frekansına gireceğim. Bilinçaltı. Şimdi ilkel beynimiz değişim, dönüşüm ve bazı soruları cevaplaması ile alakalı bazen direnç gösterebiliyor. Şimdi ilkel beynimize diyeceğiz ki şu an seninle kas testi yapıyoruz. Bu senin için mümkün, güvenli ve kolay. Buna izin verebilirsin. Bilinçaltındaki kodları tespit edeceğiz. Bu da senin için mümkün, güvenli ve kolay. Hayatını değiştirip dönüştürmek ve kendi kararlarına göre yaşaman senin için mümkün, güvenli ve kolay. İlişki yaşamaya izinliyim.
İlişki yaşamaya izinliyim.
Hayır. Evlenmeye izinliyim.
Evlenmeye izinliyim.
Hayır. Bence cevabımızı aldık. Bilinçaltımız hayır diyor. Buyurun. <laughs> Yapacağız şimdi. Bunu hepiniz zaten şimdi burada öğreniyorsunuz, görüyorsunuz da. Şu an biz ne yaptık? Anda dönüşüm yaptık. Nasıl yaptık bunu? Beyin dalgalarımızı yavaşlatarak yaptık. Ne dedik? Uykuya dalmadan hemen önceki frekans, teta frekansına geldik. Yani bu bilinçli hipnoz aslında sayılır bir nevi de. Bu kök inançlar şöyle, bunlar tabii ki de kalıcı oluyor mu? Oluyor ama dönüşebilir mi? Dönüşebilir. Yine başka kararlar aldığımızda aslında bizim inançlarımızı ne değiştiriyor? Hem dışarıda gördüğümüz şeyler, yani farkındalığımız yükselmediğinde biz neyi niçin yaptığımızın ya da hangi kararı niye aldığımızın farkındalığına varmadığımız zaman bir olay gördüğümüzde, bir problem yaşadığımızda oradaki travma anında aldığımız karar tekrar bizi etkileyebiliyor. Ya da ailemizin, diyelim ki annemizin, babamızın inançları var. Onlar da bizi etki edebiliyor. Onlardan da bizi, çünkü onlarla da bağımız var. Hatta bağımlılık enerjisi olduğu, içinde olduğumuz kişilerin kararlarını kopyalayabiliyoruz da farkında değiliz. Onlarla ruh parçalarımız aslında transfer oluyor ve onların kararlarını da yaşıyoruz, farkında değiliz. Birçok karar bize ait değil.